Duygunun azının da çoğunun da duygu olduğunu, duygunun bir işlev gördüğünü, faydalı bir fonksiyon icra ettiğini, bizi etkileyenin duygular değil, hatalı duygu algımız olduğunu, bozuk olanın duygularımız olmadığını, bozuk olanın duygularımızla ilgili algımız olduğunu bilsek, o duyguyu yaşamaktan kaçmayız ki. O duyguyu yaşamaktan korkmayız. O duyguyu gönül rahatlığıyla yaşarız. Yaşadıkça maruz kalırız. Maruz kaldıkça duyarsızlaşırız. Duyarsızlaştıkça etkisini yok ederiz. Bir duygu sonuç doğuramaz hale gelir. Ne diyorum? Bu tarz süreçler sebep olduğu sonuçtan beslenir. O duygu artık duyarsızlaşma nedeniyle sonuç doğuramadığında beslenemez zaten. Çünkü gıdasını yol açtığı sonuçtan alıyor. Sonuç doğuramıyorsa, artık duyarsızlaşma gerçekleşmişse artık beslenemez ve zaten söner gider. Sönmese de sorun değil çünkü bizi etkileyen duygular değilse sönse ne olur, sönmese ne olur? Bakın arkadaşlar, bunu lütfen yapmaya çalışın. İnanın çok kolay. Ya ben yapıyorum. Kaygım, korkum, sıkıntım umurumda değil. Bir kere bile dönüp kendime bakmıyorum. Bana ne? Korkum varsa var, sıkıntım varsa var. Ben sıkıntıdan mı ibaretim? Sıkıntı benim her şeyim mi? Benim küçük bir parçam. Cüzdanım benim bir parçam. Arka cebime koyuyorum. İşime gücüme bakıyorum. 24 saat elime alıp cüzdanımı incelemiyorum.